Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Polen bebeğin mevlüt merasimine diyelim. Mevlüt yapacağımız mekana geldik. Mevlüt merasimini gerçekleştirdiğimiz yer 3. katta. 2. kat mı?
İkinci kat.
İkinci katta. Havaalanı çok normaldi.
Evet. Sınır ha bak. Sınır.
Ne?
Şurası.
Ha.
Havaalanı daha bak. Sınır.
Mevlid'in gerçekleştiği salona çıktık. Her zaman yanımızda olan Melek'le Nacip kardeşim ilk önce geldiler. Sağ olsunlar, var olsunlar bize yardım için. Sabah erken saatlerde Yakup gitti birazcık buraları balonlarla filan böyle süslemiş. Polenimiz için inşallah davetler akın akın birazdan gelecek. Mekan gördüğüm kadarıyla çok güzel. Etrafı ferah, açık arkadaşlar. Fiyat olarak da çok uygun. Masanın üzerine dağıtacağımız hediyelikleri bir önceki videoda gösterdik. Onları dizmiş Melek sağ olsun, Allah razı olsun. Lokum, gül suyu davetlilere ikram olacak. Yeme içme olarak da pide, ayran, çay, kahve, çay makinesi kurduk balkona. Şu anda davetliler bekleniyor. Her şey hazır. Kevser geldi, Eltican, Ceylan geldi. <laughs> Aşağı indik yukarıdan.
Ben de ona baktım dedim var.
Polen bebek geldi mevlütüne. Giyindirdin mi kızım?
Sen şey yap da ben büyük oraya bakayım sana.
Heh. Giyindi mi annem?
Giyindi annem.
Hmm.
Değil mi? Aynen aynen.
Allah kızıma, Allah kızıma. <laughs> Herkes Polen bebeğin başına toplandı. Kuzum. Döndü abla geldi, Hamza geldi, Mehmet Kadir yer. Elif yengem geldi. Döndü ablam çok da iyiymiş bezin.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah veren
Baksana Şervan istedim. Gençleşmiş herif.
<laughs>
Buna hoş geldin.
Nazar edin benim bu sizde.
Nasılsın, iyisin değil mi?
Allah korusun, nur düştü yüzüne.
İyi Allah'ım iyilik versin.
Allah'ım
Maşallah diyorum, dünürüne nur düştü şimdiden maşallah.
kurban oldum Allah'ım kurban inşallah.
Değil mi? Maşallah maşallah. Yarın sizi artık yolluyoruz, uçaktasın.
Öldü olan ömrüm. İnşallah inşallah.
<laughs> İnşallah.
Ben de Kemal Sunal gibi gidiyor mu?
Yok yok yok, Allah korusun, düşünme.
Allah hayır. Buraya geliyor.
Allah korusun. Hadi yukarı çıkalım abla.
Bunlardan hiç korkma. Ne zaman gidiyorsunuz abla?
Korkulacak bir şey var mı sor Elif yengeme.
Ben acık afalladım böyle yukarı doğru çıkarken emma Allah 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 demiş. <laughs> O zamana kadar yukarı düzeldi.
<laughs>
O kadını kalpten gidecek yardımcı olun demeye başladılar.
Allah korusun. Bu acık
Ha, benzin, ama benzin falan geçmiş.
ilk biniyoruz da biz ondan oluyor. Aslında korkulacak bir şey.
Ondan oluyor. Öyle düzeldi. Bize çıktı, düzeldi.
Evet.
O zaman rahat oldu.
Ha.
Arabadan daha iyi oldu, rahatladım.
Evet.
Acık su verdi daha bana.
İyi, Allah inşallah onlar da sağ salim gitsin gelsin.
İnşallah ben de gitmek istiyorum. Cafer amcan bir türlü ikna edemiyorum.
O da gitsin, ikiniz gidin.
İkimiz gidelim diyorsun işte, çok özeniyorsun diyorsun. Tutturdu ev yapsın. Lan evi ne edeceksin sen de diyor.
Nerede, nereye yatacak evi?
Köydeki evi düzelteceksin diyor.
Eviniz iyi ya taş ev ya. Bir sıva tamam, ona masraf gitmez fazla.
Osman'la ikisi yıkacaklar, tekrar yapacaklar. Ben de senden benim ev kara toprak dedim. Senden gideceğe bak dedim, bak dedim. Yanlış yapıyorsun dedim. Yanlış kullanıyorsun aklını dedim. Yanlış yere para harcıyorsun dedim. Bundan sonra senden benim ev dedim kara toprak dedim.
Öyle düşünme. Öyle düşünme. Hadi Elif yengem çıkmasan al.
İyi hadi.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Evlat sahibi yaparak ve bu evlatlarımızı da vatanına, milletine, anne babasına hayırlı evlat olmayı cümlesine nasip olsun inşallah, nasip eylesin inşallah.
Amin.
Değerli kardeşlerim, şimdi programa başlayacağız. Programı sizlerden istirhamımız sükunetla dinlememiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim okurken, Kur'an-ı Kerim'i okumak sünnet, dinlemek de farzdır. Çünkü buraya hayır işlemeye gelmişken, Kur'an-ı Kerim okurken farklı şeylerle meşgul olursak bu sefer de ne yapmış oluruz? Hata yaparak günah işlemiş oluruz. Allah cümlemizi günah işlemekten muhafaza eylesin inşallah. Şimdi sizi sükunata davet ederekten programı dinlemeye davet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim dinlediklerimizi anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin.
واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
İnşallah. Amin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve karamike ya ekremel ekremine ve yerhamur rahimin. İlahi ya Rabbel alemin. İlahi hamdini sözümüze sertac ettik, zikrini kalbimize miraç ettik, kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık, hidayetine geldik, lütfuna sığındık, affına geldik, kulluk edemedik, kapına geldik ya Rab. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet, sapıtma bizi, hakka yönet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız, sen sevdirmezsen biz sevemeyiz, sen öğretmezsen biz öğrenemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini, yedir bize hep yediklerini, yar et bize hep erdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin, sevdin de hilati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin, serveri esviya kıldın, hatemi enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın, salatu selam, tahiyyat-ı ikram, her türlü ihtiram Muhammed Mustafa'ya, onun al ve ashabına olsun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda senin maddi semen için kelam tutan eller, seni tesbih için ikrara geçen diller hürmetine, felekler nura, melekleri surura, alemleri huzura kavuşturan o mübarek veladeti ve Muhammed'i hürmetine, bargâh-ı mecdi azametine açılan mümin eller hürmetine, Allah Allah diyerek mübarek ismi şerifini anan safi diller hürmetine, Gönlümüzü aydınlatacak, feyzini yüzümüze güldürecek, nurunu ruhumuza coşturacak bütün ümmeti Muhammed'e bahşeyle ya Rabbi.
Şunlar yeni mi geliyor oğlum?
Ey istediğini istediğine veren ve istediği zaman da alma gücüne ve kudretine sahip olan yüceler yücesi Rabbimiz. İstediğini alçatır, istediğini yüceltirsin. Sen her şeye kadirsin. Bizi Habibi Edib'in hürmetine yarattın Allah'ım. Ten kafesimize can tuzumuzu kattın, gönül odamıza iman nurunu yaktın. İşte bu iman nuruyla dualarımızın kabulünü istiyoruz. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Bizlerin günahlarını affeyle. Bizleri mağfurun zümresine dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Şu an ruhumuzun cilası, hayatımızın ziyası, kurtarıcı kelamını okuduk ve dinledik. Mevlid-i Nebevi'yi kıraat-ı Alemin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e selat ve selam gönderiyoruz şu anda, haberdar eyle ya Rab. Ruhu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cümlemiz hakkında hoşnut ve razı eyle. Onun şefaatine bizleri nail eyle ya Rabbi. Onun ümmeti yolunda hak etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Mevlid-i Nebevi'yi esnasında getirmiş olduğumuz selat selamları, tesbih ve tekbiratlarımızı, yapılan ikram ve ikramları fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin niyetin sırrına müstecab eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onlardan hasıl olan sevabı evvelen bizzat hüleysa-i kainatı yevmil arasat hakkında ise levlâke levlâk ve mâ halaktul eflâk, şanında ise ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin buyurdun. Habibi Edib'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu tayyibalarına tarafımızdan halisane hediye ediyoruz ya Rabbi, haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, onlardan hasıl olan sevabı ilk peygamber ve ilk insan Hazreti Adem aleyhisselam ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, her ikisinin arasında ne kadar peygamber zişan efendilerimiz gelip geçmişlerse onların cümlesinin aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Ya Rabbi haberdar eyle.
Ya Rabbel Alemin, onlardan hasıl olan sevabı bütün Peygamber Zişan Efendilerimizin temiz zevcelerinin, ehli beytinin, ashab-ı kiramın, onlara tabi olup uyanların, ustaz ve meşayihlerimizin, evliyanın, enbiyanın, şühadanın, ayrıca şehit ve gazilerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Ya Rabbi hissedar eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlere bu vatanı emanet bırakan aziz şehitlerimizi rahmet eyle. Aziz gazilerimizlere de şifalar ihsan eyle. Yaşıyorlarsa da uzun ömürler, sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onlardan hasıl olan sevabı şu anda bu duamıza amin, amin diyerek sana yakarışlarını beyan eden, buraya toplanmış olan kadın erkek cemaatimizin de bu dünyadan ahirete intikal etmiş ana baba, evladı, iyal, akraba, talukat ve bilcümle geçmişlerinin ve geçmişlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz ya Rabbi, hissedar eyle. Ya Rabbel Alemin, onlardan hasıl olan sevabı mağrib ile maşrik arasında yatmakta olan bütün ve müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda buraya bu meclisi tertip eden kardeşlerimizin de bu dünyadan ahirete intikal etmiş ana baba, evladı, iyal, akraba, talukat ve bilcümle geçmişlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz ya Rabbi, hissedar eyle. Kabirlerini pür nur eyle, makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Bizler de onlar gibi halle hallendiğimizde arkamızdan bir Fatiha okuyup da böyle dua yapacak nesilleri eksik eyleme Allah'ım. Ciğerpare yavrularımızı imandan sonra küfre salma, merhamet eyle. Cümle ümmeti Muhammed'e iman ile vatan, Allah'ını, peygamberini, vatanını, birliğini bilen, tanıyan hayırlı evlatlar ihsan eyle. Evlatlarımızı salih ve salihalardan eyle. Evlatlarımızı imanlı, Kur'anlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hasta kullarım var, Şafi ismin yüzüsü hürmetine şifalar ihsan eyle. Dertli kullarım var Allah'ım, devalar ihsan eyle. Borçlu kullarım var ya Rabbi, en kısa zamanda helalinden ödeme kolaylıkları ihsan eyle. Ne murad olanlar var Allah'ım, permurad eyle. Ne şadan olan ümmeti en kısa zamanda şadan eyle ya Rabbi.
Dini mübini İslam'ın ıslahı tenvir eyle. İman nuruyla nurlandır ya Rabbi. Ehli İslam'ı daima aziz eyle. Düşmanlarını zelil ve makhur eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyanın birçok köşesinde ve Filistin'de olan kardeşlerimize sen yardım eyle. Onlara kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Müslümanlara birlik ve düzenlik ihsan eyle. Birleşme şuuru ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, uyuyan kalp gözlerimizi uyandır. Bizleri birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Kardeşliğimizi kıyamete kadar baki eyle. Ya Rabbi, yurdumuza ve bir İslam ülkelerine ve yurdumuzu ezansız bırakma. Bayrağımızı gök kubbelerden indirtme Allah'ım. Ya Rabbi, cümlemizi iman nuruyla nurlandır. Vatanımızı, birliğimizi daim eyle. Askerimizi, polisimizi görünür görünmez belalardan güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, kahraman ordumuzu havada, karada, denizde daima muzafferler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda buraya okula toplanmamıza vesile olan Yakup ve Özlem kardeşimizin yavrusunu, Polen yavrumuzu her iki cihanda aziz eyle. Kendisini ve kendisinden doğacak olan zürriyetini, vatanını, birliğini, annesini, babasını hayırlı bir fert olmayı kendisine ve kendisinden doğacak zürriyeti lütfeyle ya Rabbi. Cümlemizin evlatlarını ve Polen kardeşimizi hayırlı eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu fani aleminden baka alemine yolcu olduğumuz anda her fani gibi ölüm acısını tadıp ahiret yolculuğuna dahi çıktığımız dakikada huzuru Beytullah'a açık bir alınla çıkabilmemize vesile olması için aşk ile buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Göğsümüzde Kur'an, kalbimizde iman, karşımıza Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o mübarek cemalini görerek emanetimizi teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için tekabbel minna veşfi merzana verham mevtana ve tekabbel duana bi hurmetil Fatiha.
Allah kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Bizleri dinleme nezaketinde buldunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız, var olasınız inşallah.
Şimdi Metin yemedi daha.
Gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insu melek, arşu ferşu aygün hem nuh ile bunlar ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Kudretin ızhar edip hem ol celil, birliğine bunları kıldı delil. Ol dedi bir kere var oldu cihan, olma derse mahvolur ol dem hemen. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılarız evvel size. O vasiyet ki direm her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüter.
Çok şükür bin şükür mevlidimizi ettik. Her şey güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Davetlilerimizi uğurladık.
Aynen.
Şimdi buraları topladık Allah'ın izniyle. Mekan sahibine de çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yer. Harika arkadaşlar. Yer bulmak yani adres çok kolay. Güzel bir mekan. Hesaplı. Yani böyle mevlitmiş, nişanmış, ne bileyim yüzük takma, sözmüş. Çok güzel. Burada yapabilirsiniz. Bahçe var. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Şurada namaz kılmak isteyenler namazını kıldı. Şöyle hemen yol üzeri. Yani dolmuşun otobüsün de geçtiği yer. İzban'a çok yakın. İzmir'den gelecekler için. Mekan alt katta yine çay kahve her şey var.
İster bahçede otursunlar, ister yukarıda. Buralarda da olabilir. Çadırlar açılarak burada kiralanabilir. Burada çocuk parkı var. Hani çocuklarını oyalamak için. Şöyle. Çok güzel, tabii ki benim ilgimi çeken de nar ağacı. Nar ağacı var. O da güzel bir dekor katmış mekana. Güzel arkadaşlar. Hakikaten çok güzel yer diyebilirim. Bu şekilde organizasyon edenlere, mekan açanlara, dar günümüzde, zor günümüzde bizlere iyi geliyor arkadaşlar. Evlerde yapılmıyor böyle kalabalık mevlitler, bir şeyler. Heh. Kuzum, analı babalı büyüsün.
Amin inşallah annem. Çok güzel geçti mevlidimiz. Çok şükür.
Çok güzel geçti. Çok güzel.
Dostlarımızın, sevdiklerimizin katılımıyla çok güzel bir mevlüt organizasyonu oldu. Polenimize de hayırlı uğurlu olsun inşallah. Buradan da tüm YouTube ailemize, Ülker'in Dünyası YouTube ailesine selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Gelenlere, bütün herkese, buraya zahmet edip gelen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen. Allah razı olsun hepsinden.
Mevlüdümüze katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden. Çok çok sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah Polen bebekte vatana millete hayırlı evlat olsun. Yol üzeri olduğu için biraz gürültülü ama mekanın içine o ses çok gelmiyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer, çekimini de yaptık. Herkese de tavsiye ederiz diyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şimdi soracaklar Mevlüt'te ne ikram oldu diye. Mevlüt'te pide, ayran, su, lokum,
Çay, kahve,
Kahve.
sınırsızdı.
sınırsız çay, kahve, self servis hepsi.
Evet.
Yani
Ve küçük hediyeliklerimiz vardı.
evet.
Gösterdik onları inşallah. Gösterdik sabahki videoda.
Gösterdiğimiz o hediyelikler, evet. Sabahki çektiğim videoda onlar var anne. Bunlar da.
Şimdi çok güzel oldu. İnşallah Yakup oğlumuz da askere gidecek. Asker uğurlamasına dua edin.
İnşallah hayırlısı.
Belasız kazasız gitsin gelsin Allah'ın izniyle.
Amin inşallah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın.